Şu anda Tevfik Taş abimle beraberim. Kendileri beni kırmadı. Çıplak sesle Ordunun derelerini söyleyecek. İyi izlenimler diliyorum. Başlayabilirsin Tevfik abi.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Hey Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman.
Çok teşekkür ederim. Ağızlarına sağlık.
Ben teşekkür ederim.